Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ford Otosan hissesinin analizini yapmaya çalışacağım birlikte sizlerle. Bilançosu da gelmişti ve güzel, beğendiğim bir hisse, portföyümde de bulunan bir hisse otomotiv sektöründe. E, hemen geçelim. Öncelikle beklentilere paralel bir bilanço geldi ve burada aldığım iş yatırımın hedef fiyatı var. O da yedi yüz otuz dört lira. Bu on iki aylık hedef fiyatı iş yatırımın yedi yüz otuz dört lira kırk beş kuruş, bilginiz olsun arkadaşlar. Ve geçelim bilançosuna. Satışları yüzde yüz otuz sekiz artmış durumda. Brüt karı yüzde yüz yirmi sekiz artmış durumda. Esas faaliyet karı yüzde yüze yakın artmış durumda. FAVÖK yüzde yüz yirmi altı artmış durumda. Net dönem karı yüzde doksan bir artmış durumda. Yani gördüğünüz gibi çok reelde bir güzel bir artışı var Ford'un. E, dönem varlıkları yüzde yirmi dört artmış durumda ve finansal borçlarında yüzde yirmilik bir artış var. Öz kaynakları ise aşağı yukarı aynı seviyelerde. Ford Otosan'ın, bilginiz olsun. Ve bugün itibariyle fiyat kazanç oranı sekiz elli yedi. Gerçekten Ford için uygun bir F K oranı. Piyasa değeri bölü defter değeri ise sekiz nokta yirmi iki. Sermayesi üç yüz elli milyon. Fiili dolaşımdaki payı ise yüzde on yedi nokta yetmiş altı. Bu çok iyi. Genel hisselere göre gerçekten düşük bir fiili dolaşım oranı. Ve yabancı oranı yüzde otuz sekiz nokta yirmi bir. Bunu da İş Yatırım'ın sitesinden buldum. E, gerçekten borsa ortalamasına göre yüksek bir yabancı oranı. Bu da güzel. Ve peki Ford uzun vade yatırım için temettü hissesi mi? Ona bakalım. Arkadaşlar bu Ford'un temettü geçmişi ve temettü geçmişinde genelde yılda iki kere, bazen hatta üç kere verdiği var mı ona bakalım. Evet, genelde iki kere temettü vermiş. Mesela iki bin yirmi iki yılında iki kere vermiş. iki bin yirmi bir yılında yine iki kere. iki bin yirmide bir kere vermiş. O da yüzde altı nokta altmış sekiz verimliliğe ulaşmış. Genelde yüzde beş verimliliğin üzerinde bir temettü veriyor Ford, bilginiz olsun. Burada iki bin yirmi iki yılında yine gördüğünüz gibi iki kere vermiş. Yani sürekli her sene temettü veren ve yatırımcılarına kazandıran bir şirket arkadaşlar, bilginiz olsun. Hatta iki bin beş yılında üç kere vermiş. Hatta yüzde beş, yüzde beş ve yüzde bir nokta doksan beş olarak bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, eğer Ford alacak arkadaşlar varsa uzun vade kesinlikle tavsiye edebilirim. Şimdi Ford'un bir teknik analizine bakalım sizlerle birlikte. Haftalık bir grafik var şu an karşımda ve bunun uzun süredir takip ettiğimiz kanalları var. O kanalları birlikte sizlerle çizmeye çalışalım. Evet, alttaki kanalımız bu şekilde ve yukarıdaki direncimiz ise burada arkadaşlar. Bu uzun süredir devam eden bir kanal ve tarih olarak iki bin yirmi bir Eylül-Ekim aylarından bu yana bu kanalın içerisinde giden bir fiyatla karşı karşıyayız. Ford Otosan'da. Şimdi bir de elli haftalığı atarsak aslında elli haftalığın bu kanalı çizdiğini göreceksiniz. Buradaki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde aldığı destekten sonra yine aynı yerlerde ve önümüzdeki haftanın dip seviyesi olabilecek dört yüz elli yedi dört yüz altmış lira seviyeleri karşımıza çıkmakta, bilginiz olsun. Burada yukarıda bir kendine bariyer oluşturmuş durumda hisse. O da altı yüz lira seviyeleri. altı yüz, altı yüz yedi, altı yüz on lira seviyeleri. Buralarda bir üç, altı, yedi hafta bir bariyer oluşturdu. Direnç yaptı ve fiyat aşağı doğru sarkmaya başladı. Bu fiyatları takip edeceğiz. Özellikle şimdi bir de bunların hepsini kaldıralım ve bunu da kapatalım. Bir de Fibonacci'de destekler nereler olabilir? Son gördüğü yer ve dip yaptığı yerlerden alırsak fiyatı, mesela burada dört yüz otuz beş lira seviyesi gözüküyor. Bu kanalın da altına sarkmalarda bu seviye takip edilebilir arkadaşlar. sıfır üç yüz seksen iki seviyesi. Onun da altında üç yüz yetmiş sekiz lira seviyeleri var. Ancak ben düşüm yani oralara kadar düşeceğini zannetmiyorum. Yine de siz bilirsiniz. Şimdi bir de trend temelli düzeltmeyle alalım ve en son aslında şurayı da alabiliriz. Mesela bakın. Daha net göreceksiniz yani ne yapmaya çalıştığımı. Buradaki beş yüz doksan altı yüz lira seviyesinin aslında nasıl bir direnç yaptığını daha net görebiliyorsunuz. Altta da dört yüz otuz yedi lira seviyesinin nasıl bir destek olduğunu görmektesiniz. Yukarıdaki hedefi ise buradan görülüyor. Buraya bir yatay koyalım. Ve yedi yüz kırk dört lira seviyesini burada daha net bir şekilde görmektesiniz arkadaşlar. Ford Otosan grafiğinde, haftalık grafikteyiz bunlar. Haftalık olarak gözükmekte. Şimdi bunların hepsini kaldıralım ve günlük grafiğe bir bakmaya çalışalım birlikte. Evet, Ford günlük grafiğindeyiz arkadaşlar ve şuradaki kanalı aşağı doğru kırmış durumda. Şimdi biz buradaki kırılımda ne yapacağız? Yani buradaki kırılım oldu. Peki bize aşağıda neresi yol gösterebilir? Bunu nasıl yapabiliriz? Önce buna bir paralel kanal koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bunun bir üst kanalı ve bu üst kanalı kırdıktan sonra buna bir aynı mesafesi kadar, yani buradan bir mesafe alırız ve buraya koyduğumuzda aslında bize altta bir destek arıyoruz. Kendimize bir yol haritası çizebilmek için. Bakın arkadaşlar, o da burası olur. Ve buradaki şunu kaldırırsak, evet, burası önemli. Biraz daha yaklaşalım sizin için. Bakın aşağıda önümüzdeki hafta pazartesi günü için beş yüz lira seviyeleri önemli bir seviye olacak. Direnç gösterebilir. beş yüz üç lira, beş yüz dört lira seviyeleri önümüzdeki günlerde bize önemli dirençler sağlayabilir. Bilginiz olsun. Burada iki yüz E M A'yı da üstüne katarsak ve yüz E M A'yı da üstüne katarsak ve yüz E M A'nın altında fiyatladı. Birkaç gün orayı test ettikten sonra, ancak buradaki kırılım gerçekleşirse altta da dört yüz altmış lira seviyesinde bir iki yüz hareketli ortalama var. Bilginiz olsun. Endekse göre güçlü kalmış bir hisse, güçlü duran bir hisse ve oranları da, e, gayet normal. Hatta ortalamalarının neredeyse altında sayılabilecek bir vaziyette. O yüzden Benim beğendiğim bir şirket. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bunları kaldıralım ve bir de Fibonacci ile bakmaya çalışalım. Bize destekler nereler olabilir? Başka daha kötü, yani daha aşağıda bir fiyatlamada nereleri alabiliriz diye. Şuradan bir en tepeye koyalım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki beş yüz lira seviyesi burada da çıkıyor karşımıza. Bakın arkadaşlar, şurası. Burası önemli. beş yüz lira seviyesi, dört yüz doksan sekiz lira seviyesi. Buranın kırılmaması gerekiyor aşağı yönlü. Eğer aşağı yönlü kırılımlarda dört yüz altmış lira seviyelerine doğru geri çekilmeler gerçekleşebilir. Bilginiz olsun. Ford Otosan'ın günlük grafiğinde. Şimdi bunu da kaldıralım ve yukarıdaki hedefleri nereler olabilir ona bir bakmaya çalışalım. Ve onu da şuradan alabiliriz mesela. Burada bir dip yapmış. Şurada bir tepe yapıyor. Ve tekrar burada bir dip yapıyor. Evet, yukarıdaki hedef fiyat olarak kendimize nereleri belirleyebiliriz derseniz odası da burası altı yüz altmış beş lira seviyesi günlük grafikte. Onun bir üstünde ise sekiz yüz yedi lira seviyeleri Ford Otosan'da hedef olabilir bizlere, bilginiz olsun. Aklınızda bulunsun. Sizler de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da kaldıralım ve daha küçük grafiklere geçmeye çalışalım. dört saatlik grafiklerde bize nasıl bir yol gösterebilir ona bir bakmaya çalışalım Ford'da. Evet, burada bir kısada aslında şurayı görmektesiniz. altı yüz lira seviyelerini, altı yüz on lira seviyelerinin buralarda nasıl bir bariyer olduğunu görmektesiniz. Burayı kırdıktan sonra bize bir düşen trend oluşturmaya başladı fiyat. Ve bu düşen trendi takip edeceğiz. Ee, öncelikle bu düşen trendin yukarı doğru kırılmasına bakacağız. Buradaki yukarı kırılımlarda ikinci seviye olarak bu seviye ve üçüncü seviye olarak bu seviyeleri takip edebiliriz. Bilginiz olsun. Saatlik grafiğe bakarsak bir de biraz daha büyütelim. Evet, saatlik grafikte de durum bu şekilde arkadaşlar. Buradaki bariyeri takip edeceğiz arkadaşlar. Yani beş yüz lira, beş yüz beş lira. Buraları kırdıktan sonra yukarıda beş yüz otuz sekiz lira, beş yüz kırk beş lira. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Buraları da yukarı kırdıktan sonra ise yukarılarda altı yüz on iki lira, yine tarihi zirveye gördüğü seviyelere fiyat ulaşabilir. Tabii endeksin de pozitif yönlü ilerlemesi gerekiyor bu fiyatlar için. Ancak ben beğeniyorum. Endekse göre güçlü kalmış bir hisse. Sizlere Ford Otosan'ın bazı teknik analizlerini yapmaya çalıştım. Bazı fiyat ve hedeflerini göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kanalıma destek olmak için abone olup zili açarsanız siz de yeni atacağım hisse analizlerinden haberdar olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.